31 Ağustos Kopenhag'dan ayrılıyorum. Sabah 9'da çantalarımı toplayıp kahvaltımı edip Parvin'le vedalaşıp yola koyuluyorum. Bugün güneye doğru pedallayacağım. Önümde navigasyon aletim açık. Tahminen 80-85 kilometrelik bir yol gitmeyi planlıyorum. Kopenhag şehri dümdüz bir şehir. Dolayısıyla şehir merkezinden çıkana kadar hiç yokuş görmüyorum. Kopenhag'dan çıktıktan sonra varacağım ilk yerleşim yeri Køge, 45 kilometre güneyde. Buraya varana kadar da hiçbir yükseltiyle karşılaşmıyorum. Hatta şehirden çıktıktan sonra navigasyon aletimi de kapatıyorum. Çünkü takip etmekte olduğum bisiklet yolu beni gitmek istediğim yere dümdüz bir şekilde ulaştırıyor. Güne şanslı başladım çünkü rüzgar arkamdan esiyor ve ilk 45 kilometre boyunca Køge'ye varana kadar bisikletimi hiç durdurmuyorum. Bu ilk 45 kilometrelik yolu özellikle belirtiyorum çünkü aslında burası şehirler arası bir otoyol. Ancak otoyolun hemen kenarında otoyola paralel olarak uzanan bir de bisiklet yolu var. Yani bir şehirden başka bir şehire sadece bisiklet yolunu kullanarak pedallamış oluyorum. Öğlene doğru Køge'ye varıyorum. Burada ilginç bir şey yok. Hava da bayağı kapalı. Hafiften yağmur atıştırıyor. Terk edilmiş bir otel görüyorum. Bahçesinde küçük bir kahve molası verip yola devam edeceğim. Burada inanılmaz şeyler oluyor. Alkol ocağım harika yanıyor ve suyum da fokur fokur kaynıyor. Şimdi kahve içme zamanı. Oh yes. Kopenhag'da 4 harika gün geçirdim. Mükemmel röportajlar yaptım. Güzel arkadaşlarla tanıştım ve bir sürü insanla birlikte şehri dolaşma fırsatı buldum. Oradaki bisikletli yaşama dair bir sürü gözlemim oldu. Hikayeler dinledim ve yaptığım röportajlarla birlikte çok verimli bir 4 gün geçirdim. Bu sabah Kopenhag'dan yola çıktım. 41 kilometre hiç durmadan pedal çevirerek Køge şehrine geldim. Güneydeki Køge şehrindeyim şu anda ve burada bir küçük kahve molası verdim az önce. Az sonra güneye doğru devam edeceğim. Güneyde Præstø diye küçük bir kasaba var. Çok geç olmadan oraya varıp kamp yapmak için yer arayacağım. Çünkü hava yağmurlu. Kopenhag'dan ayrılırken üzerim inceydi. Şort ve tişörtle yola çıkmıştım. Ancak şimdi hava serinlemeye başladığı için moladan sonra üstüme bir pantolon ve yağmurluk giyerek devam ediyorum yola. Bu yolda iyi ki üstümü giyinmişim diyorum çünkü ilerleyen kilometrelerde rüzgar şiddetini arttırıyor. Elbette rüzgar arkamdan estiği için bir şikayetim yok ama hava soğumaya başlıyor. Birkaç yüz metre ileride Amerikan bayrakları dalgalanıyor. Yaklaşınca bu görüntü biraz daha ilginç bir hal alıyor. Çünkü bahçesinde dev kaktüslerin, tahta at arabalarının, ahşap fıçıların bulunduğu bir Texas barı burası. Kocaman ahşap tabelada salon yazıyor. Kenardan iki kovboy atıyla çıkıp gelse, Clint Eastwood sigarasına ateş istese, Red Kit etrafta Daltonları kovalasa hiç de garip karşılanmayacak bir ortam. İki tekerlekli atımı kenara bağlayıp içeriye bir göz atmak istiyorum ama ne yazık ki salon kapalı. Halbuki epey de hazırdım böyle çift taraflı bar kapısını açarak içeriye girip hey barmen diye seslenmeye. Sonra kim bilir belki kasaba yerlileri yanıma yaklaşıp hey ahbap biz burada yabancıları hiç sevmeyiz falan diyebilirdi. Ancak tabii ki işler bu kadar ilginçleşmiyor. Sıradan yolculuğuma devam ediyorum.
Præstø'ya varıyorum. Etrafta çadır kurulabilecek yerlere bakarken biraz şehir merkezinde pedallıyorum. Aslında Danimarka'da kanunen açık alanda çadır kurmak yasak. Yani sadece belirli kamp alanlarına çadır kurmaya izin var. Fakat yolculuğumun ilerleyen günlerinde de göreceğiz ki bazı kurallar çiğnenebiliyor. İlk günün sonu hava kapanmaya başladı. Yağmur bulutları geliyor ve ben küçük bir kamp yeri görüyorum. Bütün gün hiç para harcamadığım için bu küçük kamp yerinde konaklamayı göze alıyorum. Kamp yerini işleten yaşlı bir amca var. Pasaportumu ve 10 euro kamp ücretini benden alıyor. Ve şöyle ilginç bir şey oluyor. Ben çadırı kurmaya başladığımda yağmur çiseliyor. Çadırı kurmam bittiğinde son çantamı da içeriye koyduğumda yağmur bardaktan boşalırcasına sağanak bir hal alıyor.
Çadırı tam vaktinde kurdum.
Evet, yolculuğumun ilk pedallı günü böylece bitmiş oluyor. Çadırımda kendime güzel bir akşam yemeği hazırlıyorum ve sağanak yağmurun çadırımın üstüne şıp diye damladığı doğal ses efektleri içinde huzurla uykuya dalıyorum.